İşte bu arada ikinci bir o dönemde olayı zikretmek isterim. Bizim zamanında talebeyken yaptığımız bir adetin Milli Türk Talebe Birliği tarafından Rasim Cinisli beyefendi ve arkadaşları tarafından devam ettirildiğini gördüm. Bu da büyüklerin evlerine bayramlarda ziyaret. Yine bir bayram günü Rasim Bey'in başkanlığında beni de ziyarete geldiler. Bayramlaştıktan ve sohbete girdikten sonra Rasim Bey, hoca biz bir şeyler yapalım, değişik bir şeyler yapalım. Bu öğrenciye bir şey verelim. İşte koca bir yer orası. Bahsettiğim vilayette yukarı çıkarken İran Başkonsolosluğu karşısındaki hala duran, şeyi olan, salonu olan, odaları olan, jimnastik yerleri olan fevkalade güzel bir yer. Bu gençler de bir şeyler yapmak istiyorlar. Ben kendilerine sonradan çok güzel meyveler veren bir projeyi teklif ettim. Dedim ki soruyorsunuz, söyleyeyim size. Bakın hepiniz ayrı fakültelerdesiniz. Kimi hukukçu hukuk fakültesi, kimi edebiyatta, kimi teknikte, kimi tıpta, kimi fende. Yani apayrı dallardalar. Fendeki insan edebiyattaki bahisleri bilmiyor. <laughs> Edebiyattaki insan hukuk bahislerini bilmiyor. Genel olarak dünya ve toplum nezdindeki genel ana konuları bilmiyor. Yoksa her şeyin teferruatını ancak orada ihtisas yapan bilebilir. İktisatçı bazı önemli kendi mevzunun dışındaki olayları bilmiyor, mevzuları bilmiyor. Dedim, bakın bunları bilinmiyor. Şimdi burada biz fen ilimlerini, teknik ilimleri bir tarafa bırakalım. Onlar iyice ihtisas konularıdır. Teknik gibi şeyler. Ama sosyal konuları herkesin bilmesi lazım. Bir mühendisin de sosyal konuları bilmesi lazım. Bir edebiyatçının da bilmesi lazım. Hukukçu ayrı ayrı bilmesi lazım. Efendim, iktisatçı da kendi dışındaki sosyal meseleleri, siyasi meseleleri bilmesi lazım. Siyaset, ekonomi, sosyoloji, tarih ve diğer benzeri ilimleri bilmesi lazım bir kültür sahibi olabilmek için. Yani münevver denen söz yahut da entelektüel yahut da aydın olabilmesi için bunları bilmesi lazım. Bunları asgari ölçüde temel bilgiler bilmesi lazım.
Temel hukuku bilmezsen olmaz. Ekonominin temel bazı kavramları bilmezsen olmaz. Ama sen ne hukuk fakültesinde iktisat, edebiyat fakültesindesin. Bir hukukçunun da en azından Türk ve dünya edebiyatının ana temel temalarını kişilerin bilmesi lazım. Baktı ne yapacağız dedi, bir sosyal ilimler enstitüsü kur. Onun bütün detaylarını söyledim. Tabii Rasim çok zeki bir insandı. O gençken de çok atak ve yapıcı bir kişiliği vardı. Peki dedi, kavradı projeyi ve tabii onun esaslarını söyledi. Muntazam devam. Herkes girmeyecek. İmtihanla talebe alınacak. Devam etmeyen silinecek. Devre sonunda her devre işte 3 ay, 4 ay, 5 ay neyse onları ona göre şey yapılacak, imtihan yapılacak ve şey verilecek. Birer sertifika. Bu konularda en önde gelen hocalara rica edilecek. Öyle hocalar var, idealist. Hiç kimse bunlardan para, bizden para istemeyecektir. Bilakis kendi talebeleri, üniversite talebeleri bunlar. Yüksek tahsil talebeleri. Gelip onlara kendi bahsinin en temel mevzularını diyelim ki 3-4 hafta içinde anlatması kadar bir hocayı tatmin edecek bir şey var mıdır? En başta ben de sizlere sosyal ilimlerin çalışma ekonomisi, işçi işveren ilişkileri, başka doktriner meseleler var orada, iktisatta da var. Bunları ben öğreteyim. Mehmet Kaplan Hoca sağdı, Muharrem Ergin Hoca sağdı, Abdülkadir Karahan Hoca sağdı. Efendim daha başka saymayayım şimdi. Çok hukuk fakültesinden, edebiyattan, iktisattan böyle sosyal ilimler okutan, tıbbın sosyal tarafını, Ayhan Songar Hoca hayattaydı. Psikoloji meseleleri var. Yani bu sırf akıl ve sinir sağlığı meselesi değil. Psikoloji ki benim bir kısım devamım vardı tıp fakültesinde. İhsan Rüştü Aksal, ordinarius profesör, onun talebesiydim ben. O konuların nasıl bir açılım yaptığını biliyorum. Diğer hocalarımız vardı ve bir kısmı şu anda vefat etmiş, hayatta idiler. Recep Doksat hocamız sağdı. Sayabilirim tabii Sabahattin Zaim hocamız. Yani bizim kendi fakültemizde olanlar. Böyle çok seçkin bir hocalar grubu listesi de yaptılar. Hepsine gidip rica ettiler. Efendim sizin kendi branşınızdaki temel meseleleri bu gençlere öğretelim. Yarının liderleri bunlar.
Böyle kapalı kutular gibi, kompartımanlar gibi trendeki gece olunca herkes kompartımandaki kapısını kapatır ve çekilir. Hepsi birbirine yan yanadırlar da hiçbirinin haberleri yoktur. Yahut da birbirini ziyaret etmeyen apartman sakinleri gibi. Kapalı. Kapıdan çıkarken belki görürler birbirlerini. Bu ilimler de bu hale gelmesin. Bu gençler, şimdi yeni yeni isimler bunlara konuyor. Yani ilmi alanda, sosyal alanda çok kültürlü deniyor. Multicultural deniyor. Daha başka isimler girmeyelim ona. Gerçek bir aydın olarak yetişsin. Nerede olursa olsun insan psikolojisinin tahlilinin ana bahislerini bilsin. Ana ayrımlarını, tasniflerini bilsin. Böyle bir insanla konuşurken bir saat, iki saat sonra onu kafasında ruhi bakımdan yani psikolojik şekillendirebilsin. Hangi tip bir insandır karşısında. Daha başka şeyler ve bu açıldı. Bunu kavradılar, açıldı. İlk dersleri bizler verdik. Öğrenciler büyük ilgi gösterdiler. Ve bu öğrenciler içinde bir de seçim de yapıldı. Onları rahatsız etmeyecek şekilde bir seçim. Yani kazanamayanlar bir devre sonra diye. Sonradan görüldük ki birkaç sene sonra toplumun en önündeki saflarda yer almış birçok insan, genç insandan bahsediyorum, bir ara gelerek bizlere, hocam sizin açtığınız Sosyal İlimler Enstitüsü'nden ben mezunum MTTB'de. <laughs> Evimde verdiğiniz sertifika duruyor diyen çok insana rastladım. Hala daha böyle insanlar oluyor. Tabii yaşlar artık ilerlemiştir. Fakat biz orada çok şey kazandık, çok şey öğrendik. Meğer çok kapalı yetişiyormuşuz. Sırf kendi bahislerimizi diyen yetişmiş insanlara rastladım. Demek ki işte 65, 66, 67'ye devam etti bu. Ya benim bulunduğum seneler bunlardır ama bu enstitü öyle hemen açılıp sonra da kapanmış değil. Yani uzun zaman devam etti. Sonra biliyorsunuz MTTB de ortadan kaldırıldı. Türkiye Milli Talebe Federasyonu da kaldırıldı. Talebe dernekleri de kaldırıldı. Bütün talebe, öğrenci teşekkülleri bu ülkede yasak edildi. Ve hala da yasak zannediyorum ki hiçbir öğrenci derneğine rastlamıyorum. Ya, şu anda çok güçleştirdiler. Çok tuhaf bir yerde okul dışı falan koydular. Böyle bir şey yok. Ben duymuyorum. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz talebe derneği diye bir şey. Bunlar ortadan kaldırınca tahmin ediyorum şeyde kaldırıldı. 12 Eylül.
12 12 Mart 72.
12 Mart 72.
Şimdi tabii Hulusi Bey, Hulusi Altınoluk Bey beni tavsiye etti. Teşekkür ederim. Üniversitemizde fakülte sekreteri, yani fakülte idarecisi makamında bulunmuştur. Hem siyasal bilgiler hem eczacılıkta. O daha iyi biliyor benden bu tarihleri. Ama her halükarda Hulusi Bey kalktı değil mi? Yok bugün. Yok. İşte onlar ortadan kaldırılana kadar bunlar devam etti.